Arkadaşlar merhabalar, Kuzey Tarot'a hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Beni soracak olursanız ben çok ama çok iyiyim arkadaşlar. Ee, öncelikle arkadaşlar şöyle bir mumumuzu yakalım, tütsümüzü yakalım. Şifa olsun hepinize. Beni dinleyen, takip eden, beğeni atan herkese gelsin arkadaşlar. Benim videolarım zamansız zamanıdır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Öncelikle birkaç tane duyuru yapacağım. Duyurularımız şöyle. Ee, bir Ekim itibariyle bir çekilişim var. Bir kişiye tarot yorumu hediye edeceğim. Ee, bir kişiye de o e, kazanan kişinin burcuna özel e, bir e, burç bilekliği hediye etmeyi düşünüyorum. Ama öncelikle yapmanız gerekenler şunlar. Kanalımıza abone olmak, beğeniler atmak, desteklemek, emeklerin karşılığını vermek. E, zaten tüm videolarım hem zamansız zamana hem de kendi kanalımın abonelerine özeldir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Ee, şimdi aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi her kimse arkadaşlar sizlerle alakalı. Ee, duygu, düşünce, kalbi ve olası geleceğini alacağız. Sonrasında da sizlerle alakalı neler düşünüyor ve size söyleyemediği şeyler nelerdir? Bununla alakalı bir açılım yapacağım. Ee, eril dişil konuşturma kartlarından alacağım. Ee, eril dişil değil ama bu genel olarak e, ayrı ayrı sunulmamış ama aklınızdaki kişi eril de olabilir, dişil de olabilir. Bu sizin tuttuğunuz kişiye bağlı. Bunu unutmayın. Aklınızdaki kişi ex partner olabilir, platonik e, olabilir. Anneniz, babanız, siz kimi tutuyorsanız arkadaşlar o olabilir. E, eşiniz, eski eşiniz, yani herkes olabilir arkadaşlar. Önemli olan sizin e, aklınızdaki kişi. E, size uyanı alın arkadaşlar, uymayanı lütfen evrene iade edin. Çünkü bu açılımlar kolektif bakımdır. Her şey birebir uymayabilir sizlere. Ee, eğer birebir uysun istiyorsanız arkadaşlar, özel e, açılım istiyorsanız Instagram adresim Kuzey Tarot Sibel Berktaş'tan bana ulaşabilirsiniz. D M'den mesaj atarsanız hepinize dönüş yapmaya çalışıyorum. Hemen olmasa da arkadaşlar e, iki tarafında uygun olduğu bir tarihte, bir zaman diliminde bakıyorum. Onu da unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar videoya geçmeden önce kolektif adına Bir tane kart çektim ve diyor ki ağaçların ruhu. Kökleri sağlam bir temel, e, kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler, hayat, iş, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor dedi. Kolektif adına çekmiş olduğum kartta ağacın ruhu, kökleri sağlam bir temel oluşturuyor. İlişkiler, hayat, iş, iş, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıklaşıyor dedi. Aldık ve kabul ettik kolektif adına. Peki arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş şöyle bir bakalım. Ee, sizler de lütfen e, yoğunlaşın. Ee, biz de buraya arkadaşlar aklınızdaki kişinin, kalbinizdeki kişinin size söylemek istedikleriyle alakalı tüm gerçekleri almaya niyet ediyoruz diyoruz ve başlıyoruz. Yavaş yavaş sizler de gelin arkadaşlar. Umarım ses iyidir. Sesle alakalı bir sıkıntı yoktur. Ee, her zaman niyetim şu yönde. Ee, kanalımın takipçilerine özel açılımlardır arkadaşlar. Ha, diyorsanız bana uymadı. Abone değilseniz uymaz arkadaşlar. Zaten abone olmayan arkadaşlarımın burada işi yok. Ee, biraz sert, biraz e, mizaç olarak hani e, bunu istediğim zaman e, bazı kişiler tarafından bencillik olarak yorumlansa da ben emeğimin karşılığını almadığım hiçbir mecrada yokum arkadaşlar. Alma verme dengesi olmayan her şey bitiyor. Biz bitmek istemiyoruz. Daha doğrusu ben bitmek istemiyorum. Ee, kanalımız büyüsün. Kocaman bir aile olalım ee, istiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, çekilişim arkadaşlar devam etsin istiyorum. Ama böyle e, olursa hani e, ara vermeyi düşünebilirim. Çünkü ben bir ara daha bir kere daha böyle ara vermiştim çekilişe. Her ay almaya niyet ediyorum tabii ki. E, ama e, dediğim gibi hani e, herkesin bir emek karşılığı vardır arkadaşlar. Ben bazen emeğimin karşılığını almadığımı hissettiğim dakikada çok fazla video çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü e, herkesin zamanı var, herkesin ayrı bir e, durumu var. Ben size buraya karşınıza gelip size bir şeylerle ilgili e, çoğu kişiye arkadaşlar nokta atışı oluyor. Bundan da eminim. Dinleyen, severek dinleyen, severek bağlanan ve severek karşılığını vererek dinleyen tüm arkadaşlarım bunun karşılığını alıyor. Ben her zaman niyetim bu yönde, her zaman da böyle olacak arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ama şimdi açılıma geçelim. Ee, yavaş yavaş enerjilerinizi buraya gönderin arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi düşünün, imgeleyin. Resmi varsa resmine bakın. Üç kere şöyle derin derin nefes alın ve niyet alın. Aklınızdaki kişiyle alakalı, aklınızdaki kişi size neler söylemek ister? Onunla alakalı bir açılıma geldik arkadaşlar. Hadi bakalım. Öncelikle bir bakalım. Size neler söylemek ister? Duygu düşüncesine bakalım. Sonra daha büyücü kartı çıktı arkadaşlar. Attı kendini ama ben desteği biraz daha karıştırmak istiyorum.
Arkadaşlar bu kişinin bir mahkemesi olabilir. Mahkeme kartını da gördüm. Kartları böyle yayarken. Bir daha bakalım. Haydi bakalım. Hmm. Wow. Arkadaşlar burada şöyle bir enerji görüyorum. Yani duygu düşünceler birazcık karışık. Size e, vakti zamanında yapmış olduğu hileli durumlar, asi davranışlar, sizi ortada bırakma, size karşı olan e, olumsuz bir enerji, başkaları tarafından doldurulup size doğru yönlendirilen ama etrafında daha doğrusu sizi çok fazla üzen ve sizin e, arkanızı dönmenizi sağlayan bir aklınızdaki kişi var ve Oğlak Burcu çıktı burada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ee, Oğlak Burcu şeytan kartıyla Oğlak Burcu burada. Ee, ama şu da var arkadaşlar. Kılıç Şövalyesi bana hava grubu burçlardan ikizler, terazi ya da kova olma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyen e, bir kişi. E, asi davranışları olan ama şu da var arkadaşlar. Yani sadece şöyle düşünmeyin. E, burada bir e, şöyle de bir enerji de var. E, başkaları tarafından sanki dolduruşa gelmiş ve size yapmış olduğu hatalardan dolayı e, asi davranışlar sergileyen biri de var burada arkadaşlar. Duygu düşüncesi bana benim hoşuma gitmedi. Yani bir daha bakalım, şu kartlardan destek alalım. Hoşuma gitmedi. Affetmek, aziz ve diyor ki fırtına. Wow. Yani burada diyor ki arkadaşlar aslında e, size karşı yapmış olduğu tavır, davranış, sert hareketlerden dolayı bir kere e, sizler, sizler tarafından affedilmek isteyen biri. E, sanki kendisini dolduruşa getirdiklerini daha yeni yeni farkına varan, e, düşünerek ve olgunca hareket etmeye başlayan, e, geçmişte düşüncelerinin birazcık daha böyle e, cılız olduğu ama artık e, ay, şu an bir durdum arkadaşlar. Niye durmamı istedi bilmiyorum ama şu da var arkadaşlar. Yani e, fiziken yaşça büyük Ee, ve gerçekten etrafı tarafından sözü de geçerli olan biri olarak görünüyor burada. Ee, Aziz kartıyla aslında çoğu şeyin bilgisi var kendisinde. Geçmişte yapmış olduğu hal ve hareketlerden dolayı arkadaşlar. Şimdilerde pişmanlık enerjisi var mı? Evet var. Çünkü affetmek istiyor. Affedilmek istiyor. Ee, yapılan hataları, yapılan hatalardan pişman olmak, bağışlanmak istemek, ee, kendisinin yapmış olduğu e, kötü enerjilerden dolayı, asi hareketlerden dolayı bağışlanmak istemek var. İlerleyen vadelerde arkadaşlar, ee, yani sanki siz bu kişiye birazcık e, hayır enerjisiyle gideceksiniz. Çünkü diyor ki e, yani bu kadar beklediniz, bu kadar e, fırtına uyarısı veriyor aslında arkadaşlar. Beklenmedik kayıplar, kaos, tartışmalar ve uyumsuzluklar açığa çıkıyor arkadaşlar. Can yakabilir, sıkıntılı olabilir ama biz bir de konuşturma kartlarından alalım bakalım. Konuşturma kartları bize ne der? Biraz sizi üzmüş arkadaşlar. Yani üzmüş. Onu söylemek istiyor kendisi zaten. Diyor ki düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor diyor. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapımı açmama engel oluyor. Aklım karışık, kalbim karışık diyor. Bir tane daha alacağım. Ve diyor ki beni kendimden, kendinden uzaklaştırma diyor. Kalbe gelelim arkadaşlar. Bakalım kalpte neler var. Bak mahkemesi var demiştim, yine çıktı. Aa, ya bu niye böyle bir karakter arkadaşlar ya? Bir kere toprak grubu burçlardan arkadaşlar Boğa, Başak, Oğlak olma ihtimali yüksek olan durağan enerjide e, bu kişinin bir mahkemesi var arkadaşlar. Bu net. E, geçmiş bir vadede bir mahkeme yaşanmış. E, bu mahkemeden sonra arkadaşlar kalpte yine bir böyle kaçak bir enerji var. Yani durağan, bir şey yapmak istemeyen, oturduğu yerde e, birazcık da parayı seven bir arkadaş arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, enerji olarak kalpte e, bir mahkemesinin olması, bir hırsızlık enerjisinin olması ve kalpte e, size bir şey göstermiyor olması birazcık üzücü arkadaşlar. Ama şuna bakın, önemli olan şu: size e, E, sizin burada bu kişiden uzaklaşma ihtimaliniz çok yüksek ilerleyen vadelerde. Hani yapmadığı hareketlerden dolayı ya da size adım atmadığı için sizden bir vazgeçiş var burada. Çünkü siz e, çok mücadele etmiş olabilirsiniz bu kişiyle alakalı ama karşılığında almış olduğunuz sert tavır, umursamaz davranışlar, e, bu kişinin yapmış olduğu hareketlerden dolayı sizler e, üzgün olduğunuz için ilerleyen vadelerde sanki siz bu kişiyi kendinizden uzaklaştıracaksınız olarak geldi. Daha acı çekmek, romantizm. Bir kere arkadaşlar e, mahkemenin altına dağ kartının gelmesi diyor ki e, zor yollar, karşımıza çıkan engeller, güçlükle çözülecek olan durumlar, aşılması gereken zorluklar var. Burada belli ki arkadaşlar yerel bir mahkeme olabilir, yani gerçek bir mahkeme olabilir ya da kendi içsel mahkemesiyle alakalı e, engellerin olduğunu, bazı şeylerin zor olacağını düşünen e, biri aklınızdaki kişi. E, ilerleyen vadelerde, yani geçmiş bir vadede böyle, şimdiki vadelerde arkadaşlar şu enerjide kalp kırıklığı var. E, yani ya da sizin kalbinizi kırdığı için acı çekmek çıktı. Kırıcı olayların kalbine acı veriyor olması, çaresizlikten, çaresizlik tohum, e, çaresizlikten tarumar olmak, hiçbir şeyin e, bu sızıya fayda etmemesi. Yani şimdilerde size yapmış olduğu e, arkasına dönme, sizi küstürme, e, yani böyle hani nasıl diyeyim, savaş meydanında her şeyi pılını pırtını toplayıp kaçma olaylarından dolayı şimdilerde e, acı çekiyor arkadaşlar. Kalpte acı çekiyor. Tam merkezde. Ama ilerleyen vadelerde arkadaşlar bu para kralı e, toprak grubu burçlardan e, aslında e, sizlerle birlikte romantizm, duygusal paylaşımlar, romantik anlar, karşılıklı yoğun aşk ve tutku, duygularla hareket etmek olacak. Bakalım kalpte size neler söylemek ister. Birkaç tane daha kartımızı açalım. Sonra da sonuca geleceğiz. Yani sizi üzmüş gibi geldi bana arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Gibi değil, üzmüş. Geçmiş bir vadede arkadaşlar bu mahkeme olaylarından dolayı yalnız kalmaya ihtiyacı varmış. Ama şimdilerde sizi çok merak ediyor. Seni çok merak ediyorum diyor.
Ee, ilerleyen vadelerde bazı ailesiyle alakalı, sizlerle alakalı olmayan ama ailem ve çevremle ilgili sorunlarım var. Ama içten içe de arkadaşlar sizleri çok ama çok merak eden de biri. Bakalım. Aa, inanamıyorum. iki iki iki. Yani <laughs> bu kadar olur arkadaşlar. Yani ikili bir vadeden biri. Karmaşık, kargaşa içerisinde karar veremiyor. Ne yapacağını bilemiyor. Bunu söyleyeyim bir kere. Beklentiler var. İki arada bir derede kalmış. Hepsinin ikisinin çıkması arkadaşlar beni şaşırttı açıkçası. Ee, yani burada e, ikilem arasında kalan, kararsız kalan, ne yapması gerektiğini çok fazla bilemeyen kararsız bir enerji var. Ama beklenti devam ediyor mu sizlerle alakalı? Evet. Sizi merak ediyor mu? Evet. Ee, onu kendinizden uzaklaştırmanızı istemiyor mu? Evet. Çünkü diyor ki aklım karma karışık, kalbim karma karışık. Burada söylemişti zaten duygu düşüncesinde. Şu an e, gerçek, yani şu an hani olası geleceğe bakıyoruz. Geçmiş, şimdiki zaman ve geleceğe bakıyoruz. Burada zaten diyor ki kafam zaten karma karışık. Bir bakalım, çekelim. Devam. <sighs> Bakalım. Çocuk. Telafi. Wow. Keşif. Diyor ki çocuk, yeniden doğuş, hayata yeniden sıfırdan başlamak, yenilenmek isteği ve masumiyet çıktı arkadaşlar. Bu güzel bir enerji aslında. Ve diyor ki telafi. Ee, senden özür dilemek istiyorum, gönül almak istiyorum, yapıcı olmak istiyorum, kırılan kalbi onarmak istiyorum diyor. İlerleyen vadelerde diyor ki, ee, ilerleyen vadelerde arkadaşlar size adım olur mu? İkili vadelere dikkat edin. Karmaşık bir enerjide. Bazıları evet, beni dinleyen şu an elli beş kişi arkadaşlar. Bu videoyu izleyen daha çok kişi olacak. Belki bin, belki bin beş yüz, belki bin, iki bin e, dinleyen, dinleyen olacak. Ama bazıları arkadaşlar gelecek. Çünkü telafi enerjisi var burada. Bazıları gelmese bile arkadaşlar e, birazcık sessizliğe büründükten sonra e, ne yapması gerektiğine karar verecek. Bu ikili vade içerisinde iki gün olabilir, iki hafta olabilir, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi olabilir arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü diyor ki kendimi birazcık çekmem gerekiyor. Sessizce içsel dünyama yönelmek istiyorum. Ne yapmak istediğime karar vermem gerekiyor.
Dikkatli olun arkadaşlar. Bunu söyleyeyim öncelikle. Devam edelim bakalım. Ama telafi de var arkadaşlar. Sizler lütfen olumluya yönlenin ki olumlu olsun. Sana çok aşığım. Her gün, her gece seni düşünüyorum. Aklımdan çıkmıyorsun dedi. Son kartım. Tek istediğim şey sensin dedi. Aldık ve kabul ettik arkadaşlar. Ee, ve öyle de oldu. Peki arkadaşlar. Şimdi e, birkaç tane kart daha çekmek istiyorum. İzniniz olursa. Ne yapmanız gerekiyor peki? Sizlerin ne yapması gerekiyor? Bir ona bakalım. Bakalım. Yüzleş. Yüzleş. Yüzleşmeniz gereken ee, affet. Affetmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Yüzleşmeniz gerekiyor. Ve sürpriz gelişmeler var arkadaşlar. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Bir kere yüzleşmeniz gereken şeyler neler? Ee, bir önce bir oturup düşünün. Neyle yüzleşmem gerekiyor? Ee, gerçekten istediğim şey bu mu? Gelsin mi istiyorum? Ne istiyorsanız arkadaşlar. Önce bir kendinizle yüzleşin. Ya da yüzleşmek istediğiniz kimse, bu aklınızdaki kişi ise önce yüzleşin. Konuşun. Konuşamıyorsanız da arkadaşlar içsel olarak bu kişiyi affedin önce. Affettikten sonra zaten her şey yolunu bulacaktır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Birkaç kart daha çekeyim arkadaşlar. Bakalım. Ama sürpriz gelişmelerin olması hoşuma gitti. Onu söyleyeyim. Blokajlar var arkadaşlar. Ama aranızda büyük de bir sevgi var. Aa, haberci rüyalara dikkat etmeniz gerektiği söylendi. Dikkatli olun arkadaşlar. Aranızdaki blokajlar her neyse yüzleşmeniz gereken olan blokajlar. Affetmeniz gereken şey zaten sevgi. Geliş, sürpriz gelişmelerde ise arkadaşlar haberci rüyalar çıktı. Aldık, kabul ettik ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Siz sevgili gönül dostlarım, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerin karşılığını vermeyi, beğeniler atmayı, çekilişe katılmak istiyorsanız bu video yayınlandıktan sonra mesajlar bölümüne çekilişe katılmak istediğinizi belirten küçük bir mesaj atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Emeklerimin karşılığını verdiğiniz için, bana destek olduğunuz için hepinizi ama hepinizi gönülden ama gönülden öpüyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.